Selamun Aleyküm. Bana Dinimi Sevdir dergimizin 11. sayısı için tasarladım. Etkinlikli hadis-i şerif materyalinin yapılış videosuyla karşınızdayım inşallah. Ben bu tasarıyı daha önce dergimizin içine konulmadan bireysel olarak bir paylaşım yapmıştım. Öğretici arkadaşlarımızla ve annelerle dileyen, isteyen herkese mail yoluyla ulaştırmıştım. Ama hala Allah razı olsun talep edenler oluyor. Yine mail yoluyla gönderiyorum ama en azından dergimizin serisi içinde, yani 11. sayıya denk gelen bu dönemde dergimizde de bulunsun istedim ve bu da vesile oldu, nasip oldu. Artık 11. sayımızda edergibanadinimisevdir.com sitesinde 11. sayımızda bu etkinliğe isteyen diyen herkes istediği zaman ulaşabilecek inşallah. Şimdi bu etkinliğimizin nasıl oynanacağını, nasıl minikler için faydalı olacağını, neyi dua ettiğimi anlatacağım. Kısma geçelim inşallah. Hemen geliyorum. Etkinliğimizi indirdiğinizde toplam 18 sayfa bir çıktınız olacak. Kapak sayfasından sonra ikinci sayfamızda etkinliğimizin yol haritası var. Burada bu materyalin oynanma şekliyle ilgili küçük notlar hazırladım sizler için. Diğer iki sayfa şu şekilde, 6 burada ve 6 burada olmak üzere toplam 12 tane Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek lisanından bize ulaşan hadisi şerifleri, kıymetli sözleri bulunuyor. Hepsinin altında mutlaka kaynağı olacak. O şekilde gelecek inşallah indirdiğinizde. Bu iki sayfa bizim oyun tablomuz olacak. Yani oyun bu ikisi üzerinde oynanacak. Diğer iki sayfada şöyle diyelim. Şu 6 kare 1 A4'te, şu 6 kare 1 A4'te olacak şekilde iki sayfada da toplam şöyle küçük küçük 12 tane resimler var. Benim gibi kestiğinizde de bu şekilde oyun kartlarımızı elde etmiş oluyoruz. Bakın ben bir tanesini göstereyim. Şunda PVC sistemi yok. Yani ben şunu koli bandıyla kapladım. Şeffaf koli bandı. Esnekliği, uzun ömürlülüğü olması açısından bu normal kaplanmamış şekli. Eğer varsa PVC kaplama sistemi, yoksa da benim gibi şeffaf koli bandıyla bunu sağlayabilirsiniz. Oyunun defalarca oynanıp yıpranmaması açısından. Ve bu ikisini kenara ayırdığımızda geriye kalan 12 tane sayfada 12 tane afiş sayfası. Yani bizim bu küçük görsellerde gördüğümüz yazılı olmayan hadisi şerifleri burada hem daha büyük resimleriyle birebir aynı resimlerin büyütülmüş haliyle ve üstünde kaynağı verilmiş bir şekilde hadis-i şerifin yazılı olduğu sayfalarla 12 tane afiş boyutunda hadis-i şerifler olacak geri kalan sayfalarda. Ben bunları evde annelerin çocuklarına, okulda öğretmenlerin miniklerine bir hadis-i şerif öğretirken o hadis-i şerifle ilgili görsellerle bağlantı kurmalarını ve o hadis-i şeriflerin üzerinde çocukların fikri de alınarak Peygamber Efendimiz böyle buyurmuş ama sence neden böyle buyurmuş miniğim diye ona da söz hakkı vererek, konuşma fırsatı vererek onun zihninde konuştuğu şeyin, katıldığı şeyin, dahil olduğu şeyin akılda daha uzun süre kalmasını sağlayarak zihninde perçinlenmesi açısından böyle görseller hazırladım. Bu hadis-i şerifleri, bu 12 tane hadis-i şerifi bu şekilde öğrendikten sonra sıra geliyor oyunumuzun oynanmasına. Haydi şimdi o kısma geçelim inşallah.
Sıra geldi oyunun nasıl oynandığına. 12 tane afiş boyundaki hadisimizi çocuklarla konuşup onlara söz hakkı verip onların da içselleştirmelerini, zihinlerinde resimler ve peygamberimizin hadisiyle eşleştirme yapabilmelerini sağladıktan sonra, yani bu 12 tane hadis-i şerife vakıf olduklarından sonra bu şekilde iki türlü oynanıyor oyun. Birinci oyun şeklini buradan, ikincini de buradan göstereceğim. Şimdi biliyorsunuz burada 6 hadis-i şerif var ve bunun 6 tane kartı burada. Buradaki 6 hadis-i şerifin 6 kartı da burada. Şimdi birinci oyunu şöyle oynuyoruz. Çocuklar okuma yazma bilmedikleri için okul öncesi siz ona yardım edeceksiniz. Ayrıca bu aile katılımı bir oyunda olmuş oluyor. Kartları ters çeviriyoruz. Çocuğumuz çekiyor. Bakın buradan ne geldi? Bir abi var. Netleşsin. Evet. Yemekten önce bir şey yapıyor. Bakın yemeği yemiş, boşalmış kabı tekrar bir şey yapıyor. Ne yapıyor? Elini yıkıyor. Burada çocuk daha önce afiş boyundan bu hadis-i şerifi görseller aynı olduğu için eşleştirecek ve diyecek ki anne biliyorum söyleyeceğim. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştu. Yemekten önce de yıkamamız gerekir elimizi, yemekten sonra da buldum değil mi? Diye bir sevinçle belki size mukabelede bulunabilir. Evet, burada çocuğun hatırladığı hadis-i şerif Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yemeğin bereketi yemekten önce ve yemekten sonra elleri yıkamaktadır hadis-i şerifi. Siz evet yavrum tabii ki çak bir beşlik dedikten sonra bak o hadis-i şerif burada yazıyor diye gösteriyorsunuz ve çocuk o hadis-i şerifi onun üzerine koyuyor. Bu tabloyu da yine PVC sistemiyle sağlamlaştırırsanız daha uzun ömürlü olur. Diğer oynama şekli de şuradan göstereyim. Siz buradan herhangi bir hadis-i şerifi okuyorsunuz. Çocuk ona uygun görsel seçiyor. Mesela hazır mısın Ayşe? Başlıyorum kızım. Hazırım anne, hadi sor. Veya hazır mı öğretmenim? Siz okuyorsunuz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ezan okunduğu zaman müezzinin söylediğini tekrar edin. Bakacağım anne, bir dakika, ben bunu biliyorum. Hemen bakayım. İşte burada. Nereden anladım biliyor musun? Burada hem cami var hem de burada hoparlörden şey okuyor. Ezan okuyor müezzin. Evet bu. Evet, doğru cevap diyorsunuz. Ve görseli bulan çocuk da hemen o hadis-i şerifin üzerine yerleştiriyor. İsterseniz bunu tekli sayfalar üzerinden 6 hadis, 6 hadis üzerinden de yapabilirsiniz. İster hepsini öğrendikten sonra biraz daha zorlaştırıp bir tık üstüne taşıyıp 12 hadis-i şerif üzerinden de oynayabilirsiniz. Hayırlara vesile olsun inşallah. Hayrolsun, istifadesi bol olsun. Peygamber Efendimizin asırlara, çağlara, kıyamete kadar geçerli olan, hak olan, sadakta ya Resulallah dediğimiz mübarek güzel sözlerine inşallah çocuklarımız da bu vesileyle vakıf olsunlar. Hayatlarına geçirmelerine biz de vesile olalım inşallah. Esselamu Aleyküm.